Ee, şimdi bu birleştirmeyi nasıl yapıyoruz? Ben bunu sık iğne ile birleştireceğim. Yani kaydırma yapmayacağım.
Tamam.
Gözüksün istiyorum. Yani dışarılara doğru bir çıkıntı olsun istiyorum.
Hı hı.
Şimdi e, bu köşelerde biliyorsunuz dönerken bir zincir çekip dönüyoruz ve aynı noktaya tekrar batmış oluyoruz. O döndüğümüz, yani zincir çektiğimiz noktadan başlıyorum ben her zaman birleştirmeye.
Hı hı.
E, bunu üç numara tığla e, örmüştüm.
İstiyorsan tığı değiştirebilirsin.
Tamam. İkisine battık. Alıyoruz böyle. Hı. Şurada kilitliyoruz.
<laughs> Kendini de hıhlıyor.
<laughs>
<laughs> O kadar sıkı örersen.
Olayı bence sıkı örmekte. Şimdi gevşek örenler bana kızıyordur muhtemelen ama e, ben vallahi çanta gevşek örüldüğü zaman e, beğenmiyorum, ne yalan söyleyeyim.
Aynen aynen. Tabii canım. E ben de gevşek örüyorum.